Ömer. İyi misin? Kahraman doktorum.
Daha iyi günlerimiz de oldu. Ama seni gördüm ya. Yanımdasın ya. Yeter bana. Sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim. Ufak tefek yaralarım dışında bir şey yok. Ömer çok korkuttun beni. Ben seni kaybedeceğim diye çok korktum.
Ben seni bırakıp gider miyim hiç? Ha? Uyandığımda bir tek sen vardın aklımda. O kaza anı, ne yaptık, ne yaşadık hiçbiri yok bende. Gözlerimi kapattığımda bir tek senin bu tatlı yüzün kaldı benim gözümde.
Seni öyle görünce yanımda kaybettim seni sandım. Çıldıracak gibi oldum yani. O an orada ölsem dedim keşke.
Kimseyi kaybettiğin yok gördüğün gibi. Ben inatçıyım Arıza. Senden vazgeçmeyeceğim demedim sana. Ha?
Benim senden vazgeçeceğimi kim söyledi? Kahraman doktor.
Yaralı kahraman.
Yara almadan kahraman olunmuyor canım.
İyi misin? Gerçekten. Bir yerin ağrıyor mu? Hı?
Benim ağrılarım seni görene kadardı. Ben doktorumu gördüm, iyileştim.
Hı. Öyle mi?
Defne Hanım, hastamızı daha fazla yormayalım. Siz de dinlenin biraz.
Birazcık daha kalsın.
Olmaz.
Oh.
Ben şimdi gideyim. Sen güzelce dinlen, uyu. Beni hiç bırakma olur mu?
Ben seni almadan bir yere gider miyim hiç? Hı? Gitme. Gitme. <laughs> Gitme. Takma.
Gitme.
Hemşire hanım. Sevenleri ayırma.